Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapıyoruz. Yanımda Mehmet Efe ve kardeşi Hasoş var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Uzun zaman sonra Hasoş, Mehmet Efe.
Merhaba. Evet.
Onların da kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii buna abone olmayın ya da 101 abone bu. Bu 101 abone. Lan beni de bir 101 abone yapın. Niye bunu yapıyorsunuz? Niye lan? Lan bu çocuk benden sonra başladı. Ve 101 abone. Bir günde
Yok, 103 abone oldum.
60 abone kasılır mı lan bir günde? Hasoş çekil. Şimdi arkadaşlar bugün konuşan kediler izliyoruz. Haydi videomuza geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Değil mi Hasoş?
Evet.
Hadi gelin oturalım.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, başlattım.
2, 1, başla.
Adı Tırmık, lakabı Beşiktaş. Mahallenin en çevik kedisi. Tam bir tırmanma makinesi. Onun için imkansız yoktur. Evine bile zor yoldan girmeyi tercih eder. Ne? Lan oğlum, lan oğlum ne alakası var ya? Benim şapşal sahip anahtarı içeride unutmuş.
Durun. Aa, aklıma bir fikir geldi.
Onu almaya geldim.
Bir saniye arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Gelin gelin beyler. Ağzımıza su alarak yapacağız bunu.
Oha, dökülürse?
Gülmeyeceğiz. Gülmeyeceğiz, tamam mı?
Gülerse?
Hasoş'a vermeyeceğim.
Hazır sen çok biliyorsun.
Mehmet Efe sana ve bana vereceğim.
Gülmeme challenge öyle mi olacak?
Al iç şunu. Ağzında alabildiğin kadar tut. Hı.
Gidiyorum, başlatıyorum. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10.
Oy. Ne diyorsun Selami? Bir sus. 2 saattir miyav miyav başımın etini yedin ya. Düzgün konuş. Ne biçim konuşan kedisin?
Bu gülmeme challenge olmadı ki. Bu gülmeme challenge. Ya bekleyin, başlatıyorum, bekleyin.
Uy.
Minnoş, perdeleri çıkardın mı?
Gülmeyeceğiz.
Uy, çıkarıyorum çıkarıyorum. Uy, anam. Uy. Lan, uy. Anam. Ayağım. Sahip. Sahip, perdeleri nereden çıkarıyorduk biz?
Kenarından çekince çıkıyor.
Kenarından mı? Hangi kenarından? Bu kenarından mı acaba? Çıkmıyor. Ayağım, ayağım.
Arkadaşlar ağzımızdaki suyu yuttuk bu arada.
Her şey yolunda mı?
Boş verin onu.
Evet evet yolunda. Az kaldı. Kuyruğumu da şuradan kurtarırsam. Kaldım ben burada. Anam.
Ay Minnoş, bir şeyi de becerememişsin. Ne yapıyorsun
Ne mi yapıyorum? Örümcek adam sınavlarına hazırlanıyorum. Ay Allah'ım yarabbim. Vay kuşa bak, tam ağzıma layık.
Bana mı dedi?
Anam o ne lan?
Zavallı kedi. Ayağa kaydı herhalde.
Aa, en sevdiğim şey. Uy. Merdivenden inmece oyuncağı. Uy, anam. Ama niyeyse bunun çıkma yerini çok kaygan yapmışlar. Uy, şu insanları hiç anlamıyorum. Uy, uy, anam.
Sevgili arkadaşlar, mama yeme yarışmasına hoş geldiniz. Sol köşede Sarman, sağ köşede Tekir. Evet, mama yemeye başladılar. Tekir gayet hızlı bir şekilde başladı. Sarman daha henüz bir tane mama yedi. İnanılır gibi değil. Tekir saniyede bir mama yiyor. Kedi değil, adeta bir elektrik süpürgesi. Evet, son mamaları da almak üzereyken Sarman bir tane daha yiyebilir mi diye bakıyoruz ama hayır.
Alayım canım.
Tırmık bak sana oyuncak aldım.
Bu mu oyuncak? Uy. Aynı timsaha benziyor bu. Oy anam oy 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 oy. Bu ne ya?
Ay çok iyiydi.
Demek geçen gün bana korna çalan sersem araba sensin. Şimdi lastiğini patlatayım da gör gününü. Çok kötü bir kediyim ben.
Lastik öyle mi patlatılır?
Ama bu böyle olmuyor ki. Çivi yok mu çivi?
Ya arkadaş klimayı takana kadar canım çıktı.
Çivi istiyor.
Lan hiç beni düşünen yok. Lan bir bari merdiven getirin, bir şey getirin.
Lan kedi klima mı takal? Aa duvarda.
Lan düşeceğim şimdi. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Düz duvara tırmanıyor.
Tırmık, merdiven getireyim mi?
İstemez, getirme. Allah Allah, canım çıktı zaten. Hallettim ben.
Hallettim.
Aa, çok ilginç. Böyle basınca o su çıkıyor. Bak çıktı, gördün mü?
Aa su mu çıkıyor?
Bunun altı deniz gibi bir şey olmalı. Sanırım gizli bir geçit buldum. Dahi miyim neyim?
Başını boyaya sokacak ya.
Aa, galiba suyun zıplama kuvvetini keşfettim.
Ay bu yeni tokayla çok güzel olacaksın prenses.
Ay, ay gerçekten mi? Ay.
Yok yok, şöyle durun.
Oğlum bu sene Beşiktaş kesin şampiyon.
Lan saçmalama oğlum, Fener şampiyon.
Hayır Beşiktaş.
Kanarya,
Kartal.
Hey!
Kanarya, lan
Kartal.
Hey kediler susun biraz.
Kanarya.
Sabahtan beri miyav miyav neyin kavgasını yapıyorsunuz yine?
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, Beşiktaşlıyım.
Kartal.
Görüşeceğiz.
Sen neresin?
Fenerli.
Oy mürekkep kutusuna bak. Şunu aşağı atıp halıyı biraz renklendirsem mi acaba? Ay yok vazgeçtim, atmayayım. Annem temizlik yapıyor sonra kızar bana. Atsam mı acaba? Yok yok atmayayım.
Atayım atayım. Atmayayım atma.
Ama ben bir kediyim, çok merak ediyorum.
Atma. Atma bence de.
Duman sakın.
Ya biri beni takip mi ediyor? Lan, ulan kuyruk sen miydin? Gel buraya diyorum sana. Gel buraya. Saklanma, arkama saklanıyorsun.
Kendi
Seni bir elime geçirirsem var ya.
tepiniyor tepiniyor.
Sanırım delirmeye başladım.
Arkadaşlar bu arada full konsantre videoya odaklandığımız için çok konuşamıyorum.
Saklanma çok erken, benim gizli yerim burası. Burada beni kimse bulamaz.
Evet.
Yok artık paşa oğlum, nerelere giriyorsun, çık.
Ne var? Aslında benim de gizli yerim var ama ne zamandır çıkmadım. Oy, oy.
Oha.
Oy.
Süleyman abi. Süleyman abi.
Oğlum ne var, görmüyor musun, meşgulüm.
Gene maya çalıyor.
Abi çok merak ettim, ne yapıyorsun ya?
Oğlum işim var, suyu karıştırıyorum.
Niye ki?
Ya bir şeyleri karıştırmayı seviyorum, ne yapayım, burnumu mu karıştırayım?
Ha, anladım abi.
Oy.
Benimle misiniz aslanlar?
Çok heyecanlı.
Evet.
Tamam o zaman herkes insin.
Arkadaşlar reklam var.
Evet.
Biz bugünün
Arkadaşlar reklamı bitirdik, tamam.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Armut.
İnşallah bu şapşal kedi beni görmemiştir.
Armut neredesin? Uy.
Heh, tam çıkıp sobeleyecektim, beni sıkıştırdı buraya şimdi.
Aha, bakın burada kim varmış? Armutlu tost.
<laughs> Armutlu tost. Tuvaleti kendi başına kapattı.
Oy anam oy.
Oy anam.
Şu arızalıyı bir psikoloğa gösterin ya.
Ay şuna bak ne güzel bir kedi.
Ay şuna bak ne güzel bir sahip.
Bu bizim yumuşa benziyor.
Ya ben de bakacağım.
Sen dur bakayım şöyle. Beni sevdi o. Bana bakacak. Sahip.
Nerede? Nerede ya?
Ya sen aşağı iner misin lütfen? Beni sevecek o.
Ay.
Beni seviyorlar. Sen bakma.
Ay bak şu alttaki kedi de çok tatlıymış. Gördün mü bak beni daha çok sevdiler.
Ya.
Ay, nerede ya bu? Sen bana niye hiç bakmıyorsun bakayım?
Ben demin bakıyordum sana ama şimdi küstüm.
Vallahi ben kimin konuştuğunu hala göremedim. O yüzden ben de küstüm.
Lan bir rahat dur.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Anlamadım da.
Tırmık bana tuvalet kağıdı getir.
Hemen getiriyorum sahip. Bu yeter mi acaba? Birazcık daha mı alsam? Tamam, şu kadar iyi herhalde. Tamam, getiriyorum sahip.
<laughs> Tüm evdeki tuvalet kağıdını aldı. Hayvan.
Evet.
Evet.
Isınmaya çalışıyorum.
Bak bak.
Kedi. Kedi bir rahat dur.
Adam ol kedi diyor, adam ol.
Oğlum köpek bir sakin ol ya. Aşı yapacağım ben. Aşıların tam mı senin? Bak sonra hasta olursun. Bak hiç acımayacak. Şuradan şöyle aşı yapacağım.
Oğlum senin mamana ne karıştırıyorlar lan?
Bilmem. Kim o? Bakayım. Kimse yok. Açmıyorum. Uy gözüm. Sahip parmağına dikkat etsene ya.
Ya açsanıza kapıyı.
Lan ne oluyor 2 saattir bağırıp duruyorsun?
Uy. Öğretmenim ben de gelmek istiyorum içeriye. Çok sıkıldım.
Evladım veli toplantısı yapıyoruz. Laftan anlamıyor musun sen? Otur bekle orada.
Aha. O ne lan? Çekil git. Özel hayat diye bir şey kalmadı ya.
<laughs> Drone'u kırdı.
Rıfkı. Rıfkı oğlum ne yapıyorsun orada ya? Lan bir tencere yemeği mi bitirdin?
Bitirmedik ya. Tadına baktık sadece.
Oğlum Rıfkı ben de senin tadına bakacağım şimdi.
Iy. Hesap lütfen.
Darata.
Arkadaşlar.
Video bitti.
Bekleyin, hayır Bekle. Bitti mi? Yo, birazcık şey gelenleri izleyelim bir de.
Evet. Şunlar sana bunlar. Bunları mı izleyeceğiz? Kedi TV.
Ama sizden gelenler o kadar da komik değil.
Kedi TV.
Arkadaşlar o zaman bugünkü videodan da bu kadar. Hepinizi seviyoruz ve bay bay.
Ve bye bye.